Hani o iki kişilik dünyalar bizimdi. Hani sen iyiydin, halden anlardın. Hani sen git demeyecektin bana. Ve ben her şeye rağmen gelecektim. İçimde bir umut, ellerimde olgun meyveler, dünya nimetleri. Gözlerimde yanıp yanıp sönen bir pırıltı. Ama ne sen gel dedin, ne de ben gelebildim her şeye rağmen. Aşkımız ayrılıklarla başladı. Deli dolu akan nehirlerden tas tas sular içtik. Öyle ateşlerle doluydu yüreklerimiz, öyle tutkundu. Deniz fenerinin ışığında yıkanırdık. Köpükten bir çalkantıydı içimizde zaman. Ne yana baksak denizdi, maviydi, ışıktı. Sonra bir çaresizlikti zifir. Akıntıya kapılmış gemiler gibiydik. Bir org çalınır yanı başımızda. Öyle kendinden geçmiş, öyle başıboş, öyle derin duygular içindeydik anlatılmaz. Sarhoş rüzgarlara bıraktık kendimizi. Aldığını geri vermez dalgalara. Görmediğimiz ülkeler gördük gün doğusunda. Tatmadığımız yemişlerden tattık, günahkar olduk. Alevden bir tasta eridi günler. Bir cehennem ateşiydi aşk içimizde. Hiç sönmeyecekmiş gibi yanıyorduk. Tutsaklığımız nasıl başladı bilinmez. Paslı demir kapılar kapandı üstümüze. Taş duvarlarda kayboldu boğuk seslerimiz. Çaresizliğimizi bize aynalar söyledi. İnanmadık. Kuşatıldık ansızın kederle, ayrılıkla. Aman vermez karanlıklar sardı dört yanımızı. Yalnızlık bir ağrı gibi çöktü başımıza. Uyuduk. Bir daha uyanmadık. Şimdi bir kutup var, sana çeker beni. Bir kutup var, senden öteye. Ben onun için böyle ortalıklarda kaldım. Dağ yollarında, caddelerde, sokaklarda. Onun için bulup bulup yitirdim seni. Hangi kapıyı çaldıysam sen açtın bana. Hangi gözümü yumduysam seni gördüm. Zamandın, zamandan öte bir şeydin. Yıllarca bir meşale gibi yandın uzaklarda. Bu manyetik alanda boğulmam senin yüzünden. Bu zincirleri sen vurdun ellerime. Sen getirdin bunca karanlıkları. Al şunu mum yak, korkuyorum. Bir taş aldım denize attım. Günahlarımdan kurtuldum. Alfabenin 28. harfindeyim. Öteye gidemem. İtme beni.
Benim de bir insan tarafım vardı. Bakma böyle kötü olduğuma. Benim de dileklerim vardı. Benim de bir beklediğim vardı yaşamaktan. Yeter artık, vurma yüzüme çirkinliğimi. Her gün bir kadın ağlar benim yüzümden. Büyük dertler için benim ellerim. Anlamıyor musun? Sen sevildiğin için güzelsin bu kadar. Ben sevilmediğimden böyle çirkinim. Bütün kötü yerlerde ben korkarım. Biliyorum, bir hayvan leşiyim, öleli 40 gün olmuş. Fabrika bacalarında bir kara dumanım. Zehrim akrep kuyruklarında. Kötüyüm sevemediğin kadar. Öyle fenayım, kapanmış bıçak yaralarında. Bu pis çöp teneklerinde unut beni. Unut artık. Bayat bir ekmek gibi. Çürümüş bir elma gibi. Sarı badanalı evlerde kazanlar kaynar. Sarı badanalı evlerde günahlar işlenir her gece. Sarı badanalı evlerde ölüler yıkanır. Sarı badanalı evleri sev biraz. Bu evlerde zaman benim akşamlarımdır yitirilmiş. Bu kazanlarda benim göz bebeklerimdir kaynayan. Bu sarılarda benim yüreğim bir ölür bir dirilir. Anladım. Bu dünyada benden başka kimse yok beni anlayan. Toska'dan bir arya hatırlıyorum şimdi. Sus biraz. Ensemde bir akrep yürüyor. Bırak yürüsün. Sabah asacaklar beni. Dokunma. 7 canım vardı. İkisi gitsin. Bunca ölümler az gelir bana. Kalbimi yardım. Bir damla kan aktı. Kutuplara kar yağıyordu. Üşüdüm. Failatun vezniyle seni çağırıyorum. Bana imbiklenmiş yeşilliğini getir. Dur gitme. 5 kuruşum vardı, kaybettim. Dur gitme. Isırgan otlarından kurtar beni. Deniz analarının gözlerini çaldım. Sana bakmak için. Güneşi üçe böldüm. Al biri senin olsun. Yüzümde 5 bıçak yarası var. Bir de sen vur. Barut kokusunu severim. Bir portakalı dilim dilim soy. Acıktım. Tut ki ben yoğum artık yeryüzünde. Tut ki marul yaprağıydım. Öldüm. Al şu serçe parmağım. Sende kalsın. Ben kötüyüm. Allahsızım. Korkunç çirkinim. Sağ gözümün 3 kirpiğini kestim. Al, ben lanetlendim. Chopin'in cenaze marşı çalınıyor. Ölüler ayağa kalktı. Görüyor musun? Şu soldan ikinci benim. Senin yüzünden öldüm. Şimdi seni getiriyorlar karanlığıma. Ağlıyorum. Biraz sev beni. Gül biraz. Yaklaş biraz. Seni affediyorum.
Kuşkonmaz dallarına astım kendimi. Sedir ağaçlarına, gül yapraklarına. Başımı taşlara vurdum. Göz bebeklerimden büyük camlar parçalandı. Tanrısal duygular içindeyim. Bütün tanrısızlığımdan uzakta. Bir kemiklerinin sertliğini aldım. Bir teninin aklığını. Sonra sıcaklığını dudaklarının. Gel bak. Sana bir tanrı getirdim. Gel bak. Bir tanrı yarattım senden.